Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte oyunun merkezi olan bu kanalda Minecraft Survival'ın üçüncü bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Oo, oo, yeni bir oyuncu var yanımda.
Atlıyorum.
Yeni bir oyuncu var yanımda. Aa, Ecin var. Ee, evet arkadaşlar, bu bölümde bu bölümlük Ecin konuk aldık ama belki devamki bölümlerde de inşallah gelir diye düşünüyorum. Gelirsin değil mi Ecin'cim?
Tabii ki de.
Evet, geleceksin lan. <laughs> İyi ama arkadaşlar merak etmeyin, bu Recep'in Recep artık yani olmayacak. Onunla küstük sayılır. E, ondan dolayı artık onunla video gelmeyecek. Yapacak da bir şey yok zaten. Çok da umurumuzda değildi diye düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar size gösterdim maalesef ama değişiklikler var tabii ki de her bölümde olduğu gibi. Hem de bayağı bir de üç tane oda yaptık. İyi, hepsini, hepsini göstereceğiz.
Sandık odası var.
Bu bölüme acayip çalıştık zaten. Haftada bir tane video geldiği için hızlı hızlı ilerleyerek seriyi hızlı bir şekilde on bölümde bitirmek istiyorum. Belki o kadar.
Ben Nether'a gideceğim.
Bekle dur, bekle dur, bekle dur. Birlikte gideceğiz. Ee, evet arkadaşlar, burada bunun önceki bölümde arkadaşlar büyü masası yapmıştık. Ee, ve e, büyü masası için böyle bir e, özel oda yaptık. Şu kitaplıkları arttıracağız arkadaşlar. Onları şu anlık kafanıza çok takmayın. Bu arada arkadaşlar e, örsümüz var.
Bir tane altın lazım.
Sanırım örsümüz vardı. Bunun önceki bölümde attı ama elimde gördüğünüz arkadaşlar bir tane netherite kazma var. Bundan önceki bölümde elmas kazma vardı ama ben Nether'a gidip Nether'da büyük uğraşlar sonucunda bir tane netherite kazma yapmayı başardım. Burada da netherite kazma yaptım. Nalbantçılık masası var arkadaşlar. Burada da bileme taşı var. Özür dilerim. Bileme taşını da yaptım, öyle bir işimize yarayacak. Nalbantçılık masası için özel bir oda yapacağım arkadaşlar. Bu arada ocak odası falan da yapacağız. Şimdi size ilk odamızı gösterdik ama şimdi gelin bir ikinci odamızı gösterelim size. Burada arkadaşlar bir nether odamız var. Ben video dışında obsidenler kazarak burayı bu şekilde yaptım. Hiç sizle birlikte yapmaya gerek duymadım. Çünkü zaten videoyu boş boş e, zamanlarla tüketmek istemedim. Hemen hızlıca göstereceğim bu kısımları. Yani özel bir video olarak yapmadım. Çünkü zaten çok uzun bir şey olması ya olacak, çok uzun olacak ama zaten haftada bir tane video attığım için bu kadar çok yavaş ilerlemesi sizi sıkar diye düşündüm arkadaşlar. E, o yüzden böyle bir netherite, ay netherite dedim. Nether odası yaptım arkadaşlar. Gerçekten de güzel oldu diye düşünüyorum. Aslında burayı ilk başta daha değişik yapmıştık ama o çok kötü olmandan dolayı bu şekilde değiştirdim arkadaşlar. Güzel olduğunu düşünüyorum. Ve son olarak daha tam olarak bitmemiş olan bir oda var. Ama bir tarafı bitti. Şu şekilde arkadaşlar bir sandık odası yaptım. Yani çok elverişli değil ama şuraya da lan kim vuruyor bana? İskelet vuruyor. Birbirlerine vuruyorlar hatta.
Şöyle sen bir git abi gel. İyi, bu arada arkadaşlar netherite kazmanın canı bayağı bir azaldı.
Altın başlık yapacağım ben gitmek için oraya. Yani hatta botluk yapacak.
İyi.
Botluk yapmaya istiyorum.
Aynen. İyi. Bu arada iyi, bayağı bir ben altın harcadım. Aslında bayağı bir altınımız vardı ama ben hepsini harcadım neredeyse biraz. Bu arada arkadaşlar buraya da bir tane şeker kamışı farmı yaptım böyle küçük. Işıklandırdım etrafında. Ee,
Yaratıklar doğmayacak.
yani yaratıklar doğmayacaktı. Şurayı kazmakla uğraşıyordum en son. Ondan dolayı doğuyor orada büyük ihtimalle. Buraya ocak odaları falan gelecek. Burası bildiğim bizim mekanımız olacak arkadaşlar. Yukarıya doğru bu arada arkadaşlar bu tavanı çok beğenmiyorum. Yukarıya doğru böyle hayvan gibi ışıklandırma sistemi yapmak istiyorum ama o böyle artık yani bir beş on bölüm <laughs> sonra falan olur diye düşünüyorum. Çünkü o bayağı uğraştırır. Zaten yatak odalarını biliyordunuz. Şimdi videomuzun giriş kısmını yaptık. üç dakika kırk saniye. Şimdi başlıyoruz o zaman. İyi, odaları yaptık bir iş arasında. İyi, zaten bu netherite kazmamızda şey vardı. Kırmazlık bir ve verimlilik iki. Hmm, tamam. E, bu netherite kazma şimdi dursun ama canı az. O yüzden bir tane demir kazma yapmayı düşünüyorum. Eylül sen bir tane demir kaz, e, sen bize e, ikişer tane demir kazma yapar mısın? Lazım. E, yok. E, sandık odasında. E, bir Nether'a gidelim. Orada biraz netherite aramak istiyorum.
Tamam, ben de yapacağım zaten, canımın canım çok az kaldı. Canım diyorum işte.
Aynen tamam. E, Asian bu e, tamam arkadaşlar.
Kazmam.
Arkadaşlar bu arada sanırım sürümde bir sıkıntı var ya da Minecraft'ta. E, arkadaşlar bakın mesela şu bloğu kırarken böyle arkadaşlar zaman alıyor. Ama e, tamam Ecim bir saniye.
Ya zombi ya.
E, ama e, şu gördüğünüz kızıl e, nether e, taşlarını kırarken o kadar hızlı kırıyor ki oyunun bug'ı var. Ondan dolayı netherite'ları gerçekten kolay bir şekilde elde edebiliyorum. E, açıkçası ama yine de o kadar da kolay olmuyor. E, benim altın botluklarım var ama yani ölmek üzere bunlar. Ya ölürsek de bir şey olmaz zaten arkadaşlar. Kim hmm, inventory açık. Ecim ben bu arada git, e, gideceğim. İstersen gel birlikte geçelim şu Nether'a.
Altı tane demir aldım ben buradan.
Tamam bir saniye hemen bir Nether'a geçelim. Açtım. Ee, evet <laughs> arkadaşlar yanlışlıkla açtım dedim sanırım. Ee, şu an arkadaşlar Nether'a geldik. Böyle bir yerde spawn olmuştuk. Zaten ben buralarda bayağı bir bir şeyler yaptım zaten tahmininiz üzere. Bu arada arkadaşlar şöyle şurada lavlara falan takılmak istemiyorum. Çünkü altın botumuzun gücü çok düşük olduğundan dolayı şu an yani parçalanmasını istemiyorum tabii ki de. Ee, şuradan doğru ben bir aşağı doğru bir kazmak istiyorum. Abi Ecin sen benim yanıma gelecektin. Demir kazma verecektin. Bu nedir? Kazma kırılırsa çok büyük zarara gireriz.
Şöyle e, kır kır kır. Netherite, Netherite hurdalarımız var iki tane. Sadece iki tane daha Netherite şey bulursak ve bulduk arkadaşlar. Çok şanslıyız. Netherite hurdası e, antik şeydi değil mi bu?
Evet, bir tane kazma yaptım.
E, aynı arkadaşlar, antik enkaz bulduk bir tane. Bir tane daha bulursak e, Netherite kazmamızı tamir edebileceğiz. Ama sen hurdayla da tamir ediliyor muydu? Hatırlamıyorum.
Dur yemek. Dur yemek alayım yanıma.
Hatırlamıyorum. Sen hurdayla tamir edilmiyordu. E, bu arada onuncu kata geldik. onuncu kat biraz fazla oldu sanırım.
Yanında yemek var mı?
E, bir tane domuz pirzolası var.
Dur ben yine sana getireyim yemek. Kendime yedi tane
Aslında gerek yok ama olsun yine de sen bilirsin.
getireyim ben yine.
E, şuradan da şunları kullanalım abi. Biraz zaten nether taşından çok bir şeyimiz yok. Şöyle kıralım.
otuz yedi tane tahta da aldım yanıma.
Tamam Ecin, ne alıyorsun? Aa, tattan var benim. E, almana gerek yok.
Hı.
Tabii kendin için alacaksan o ayrı. Abi bir tane nether şeyi istiyorum ya. E, enkaz istiyorum ya. E, Nether enkazı. Çünkü hiç elmasımız yok. Eğer böyle bir şey olursa netherite kazmamız kırılırsa çok sorunlu olacak. Ama yani demir kazmayla da buraları hızlı kırabiliriz. Aha. Bir tane şeye geldik. Ee, Nether mağarası, mağarasına. Bu biraz kötü oldu aslında. Yani hiç iyi olduğunu söyleyemeyeceğim. Ee, şuradan doğru, şuradan doğru, şu şekilde. Şuradan doğru. Abi ya şu aşağı kazıyor, çok hızlı kazıyor. Ondan dolayı birazcık sorunlu. Ay bu sürümde sanırım hata var. Ya da arkadaşlar ben gerçek Minecraft'ı tabii ki de yani parasını satın alıp e, alamayacağımdan dolayı yani e, böyle kaçak korsan oynanıyor, e, o, oynuyorum. Zaten çoğumuz da öyle oynuyoruz. E, büyük ihtimalle de onunla alakalı bir sorun. E, ama benim işime geliyor yani, kötü bir şey değil benim için. Abi bir tane netherite. Hadi. Bir tane enkaz istiyorum ya. Bana bir tane ver ya. Bir tane elmasımız var yani. Üç tane elmasımız olsa hadi tamam yine netherite kazma yapabileceğiz. Ama bu sefer büyülerimiz eksik olacak arkadaşlar. Yani ondan dolayı.
Yani.
Aynen. Bu arada biz piglinlerle falan bayağı bir ticaret de yaptık arkadaşlar. Yani ruh hızı, Ender Pearl falan çıkartmaya çalıştık ama Ender Pearl çıkartamadık. Ender Pearl çıkarttığımızda tabii ki de şeyi yapmaya gideceğiz arkadaşlar. Ender Dragon'u keseceğiz.
İyi abi, netherite bulamadım ya. Aslında bunları T N T ile T N T ile yapmak çok mantıklı ama bizim ne o kadar çok barutumuz ne de o kadar çok kumumuz var. Ondan dolayı zaten bu şekilde de çok hızlı kazıyor. Ay, bir saniye ya. Bana bir tane verir misin ya? Şöyle.
Ben hala demir. Aa dur, neredesin?
Bir saniye, bir şey oluyor. Aynen. Burada daraldı. Oyun bug'a girdi abi.
Demir kazmam.
Hı?
Demir kazmam neredesin ki?
Bana dem bana mı?
Hı hı.
Ecim ben uzaktayım şu an. Ama bir buluşalım, hatta sen gel benim yanıma arkadaşlar.
Portalın yanındayım da. Nereden nereden dolaşsam portalı buluyorum yine.
Oo. Hmm, abi ben bayağı bir aşağıdayım. Sen beni şu an bulamazsın. O bayağı bir zor da. Benim bir tane netherite'e ihtiyacım var ya.
Var ya öldürürüm seni, gel buraya sinir bozan.
Benim netherite'e ihtiyacım, altın buldum bayağı bir.
Gel lan.
Ben şu altınları kazayım abi.
Gel lan.
Altın bulup da kazmamak olmaz.
Öldürürüm seni. Seni gidi sinir bozan.
Ecin ne diyorsun ya? Abi olamaz, olamaz, olamaz. Öldüm. Öldüm ama tamam, zaten şeyimiz vardı. E, envanteri koru açık bu arada arkadaşlar. Eğer isterseniz kapatabilirim ama bence açık durması en mantıklısı. Çünkü abi yoksa öbür türlü oyunun zevki şeyi her şey gidiyor. Bana göre eğer sizin de buna bir fikriniz varsa söyleyeyim. Bu arada arkadaşlar biz buradan hızlı çıkış yaptık yukarıya. Ha, ben yaptım ve çok mantıklı bir şey yaptığımı düşünüyorum. Sence Ecin? <clears throat> Hani yukarıya doğru hızlı çıkma yeri var ya, yaptım ya.
Ne yaptın ki sen ben görmedim. Ha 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 evet.
Yani çünkü öbür türlü çok fazla uğraşıyorduk. Bu şekilde hızlı hızlı çıkıp çıkıp inebiliyoruz. Bu arada orada bir slime görüyorum. Benim kadar. Anasını satayım. O kadar büyük ki. Ama onunla uğraşayım mı? Bir saniye abi, siz gidin. Sen git. O dibimde derler. Ama bir de bunlardan ölmeyelim. Abi çok büyükler ya. Bunlar gerçekten bir zamandan sonra sinir bozuyor ama balçık topları ihtiyacımız da var. <clears throat> Hop.
Yani bir gün asımız olur, ip yapmamız lazım.
Evet yani o da var değil mi? İyi abi şu an bir şey bulamadık ya. Bu biraz kötü oldu.
Bir kere domuza eğer takmıştım.
Aslında değişik misin nesin ya?
Bir de iple yaptım, böyle getiriyordum hep yanımda, bağlıyordum bir yere.
Hmm, anladım. Şşş.
Ho ho.
Hoho. <laughs> Arkadaşlar bakın ben bunların bu arada oda büyüklüklerini hepsini aynı yaptım.
Hmm, evet bu arada <clears throat> ay, e, videoya videoyu beğendiyseniz videoyu like atabilirsiniz. Yorumlara da gömçürün. Bir şeyler yapın yani oralarda, bak ben görüyorum. Ee, size kalp atıyorum. Bir yapın onları ya. Bir saniye, oyun bug'a girdi. Hmm. Burayı birazcık kazmak istiyorum. Belki elmas falan çıkar. Çok iyi olur. Ama tabii bir saniye. Ee, şöyle bir koyalım abi. Şu şekilde bir kazdım. Buraları zaten ayarlarız sonradan büyüklüklerini. Ee, burada bir şey yok. Şöyle kazmaya devam edelim. Yani burayı arkadaşlar böyle bizim mekanımız olacak burası. Bu arada şu artık çok hızlı kazabiliyorum. Yani artık işkence olmuyor. Ben buraların çoğunu demir kazmayla kazdığım için arkadaşlar bayağı bir delirmiştim ilk bölümde. İyi, evet şuraları güzelce kıralım ya. Ama bir tane elmas yok. Bir tanecik elmas istiyorum, bana vermiyor. Bu nalet oyun. Bu oyun bana vermiyor ya.
Hı?
Bana bu oyun elmas vermiyor. Netherite veriyor, elmas vermiyor.
Ee, artık Netherite de vermiyor. Ee,
Onu verecekti, verecekti.
yani artık Netherite bulmak daha kolay diyorum ben.
Evet zaten gerçekte de Netherite bulmak daha kolay.
Artık
E, elmas bulmak daha zor. Çünkü zaten Netherite bulduğunda bir şey yapamıyorsun. E, elmas kazma falan olmadığında Netherite'den bir şey yapamıyorsun Ecin.
evet, yani bu yüzden Nether kolay bulunuyor ama elmas bulunamıyor ama Nether'ı kazanıyorsun en azından.
Yani yani abi elmas biraz daha zor bulunuyor diye düşünüyorum ben. Zaten sana wikisinde de öyle. Ama yani ben tam olarak bilgi sahibi olmadığım için size de yanlış bilgi vermek istemem tabi. E, burasını açtım böyle biraz ama bakın bu kadar yer kazdım. Bak bu kadar yer kazdım. E, yine de bizden bana bir şey çıkmadı. Ya işte bu yüzden sinirleniyorum. Bu kadar yer kazdım, bana çıkan on ikiye. on iki tanecik elmas çıktı bana. Evet. Yemin ederim bazen sinirleniyorum. Bu arada arkadaşlar bir tane kitap yapabiliyorsak bir tane kitap yap- yapalım. Ee, o kitap ile e, bir büyü şey yapalım. Değerimiz falan da var. Şuradan doğru şeker kamışını alacağım. Ee, bir, ama vardı zaten sanırım. Şeker kamışlarını bir kağıda döndürelim. O kadar yapmış odasını. Ee, bir şeyler yapalım yani. Şu an arkadaşlar buradalar. Ee, daha taşımadım şeylerim. Bu arada ipeksi dokunuş şeyimiz var. Ee, altın küreğimiz var.
O yüzden yani bir işimiz olduğu zaman halle.
Kırılmazlık basa basa kazmaya
Aynen. Bu arada arkadaşlar şu an bunu e, şeye e, netherite kazmaya kırılmazlık üç falan basabilmek için yapıyorum.
kırılmayacak.
Aynen, çünkü onu kırılırsa çok sorun oluyor.
Çok.
Yani onu tekrardan bulması zor.
Çünkü demir kazmayı e, dönüştüremiyorsun.
Aynen. Ama sen e, demir kazmanın yanına